Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Baba ve anne bir şeyler mırıldanıyorlardı uzun süren bir suskunluk ve şaşkınlıktan sonra. Ne olacak doktor bey, hiçbir şey yapamaz mısınız? Doktor. Artık çok geç. Bu durumda maalesef bir şey yapamayız. Yapsak da yararı olmaz, herhalde bir saate kadar hastayı kaybederiz. Gene de hastayı müşahede altına alalım. Ben de en az aile kadar şaşırmıştım. Delikanlının yüzüne bakıyordum. Ölüm endişesi ve ümitsizlik iliklerine kadar işlemiş gibiydi. Kendimce neler hissettiğini düşündüm. Ölüme bu kadar yaklaşmak gerçekten zor bir durum olmalıydı. Hem insan bir saat sonra öleceğini bilse neler düşünür, neler hisseder, neler yapardı. Aslında her birimizin ölüme bir saat yaklaşacağı an gelmeyecek miydi? Hayatın karmaşa ve medcezirleri arasında ölüm gerçeğini nasıl da atlıyor veya kendimize uzak görüyorduk. Şimdi bu delikanlı, geçmişini, arkadaşlarını, ailesini düşünüyor olmalıydı. Veya ölümden sonraki hayatı, yani bir saat sonrasını, belki de arkasından neler düşünüleceğini, konuşulacağını. Halbuki ne kadar çok planı vardı. Şimdi ise o planları düşünmek bir yana son saatini nasıl geçireceğine dair doğru düşünme melekesini bile kaybetmiş gibiydi. Diğer taraftan hayat devam ediyordu. İçeride yatmakta olan bir hastanın yakınları doktora bir şeyler sorarken, sedye ile bir hasta daha getiriliyordu. O ara başka bir doktor kapıdan içeri giriyordu. Biliyorum, sohbet için geliyor. Az ötede hemşirelerin küçük teybinden bir arabesk parça yükseliyor. Batsın bu dünya, hayatta ölümün iç içeliği galiba bu diyorum kendi kendime. Baba toparlandı. Yalvaran bir eda ile sorusunu tekrarladı. Hiçbir şey yapamaz mısınız doktor bey? Hiç mi ümit yok? İçeri yeni giren doktor, kaş göz işaretiyle ne olduğunu sordu.
Doktor ayağa kalkıp kesin bir ifadeyle cevap verdi. İntihar girişimi doktor bey. Geç kalmışlar maalesef, durumda ciddi, yapılacak bir şey kalmamış, sonra raporunu tanzim ederiz. Söylenenleri dikkatle dinleyen delikanlıyı ölüm gerçeğiyle yüzleşmek ürkütmüştü. Pişmanlık duygusu içerisinde ve titrek bir sesle doktora kurtulmak için ne yapmak gerekiyorsa yapmaya hazırım. Ne olur doktor. Beni kurtarın, ölmek istemiyorum dedi. Doktor oralı bile olmadı. Ölüme bu kadar yakın bir kimseyi daha önce hiç görmemiştim. Üstelik çok da gençti. Hayalen morga gidip, gencin otopsisini düşünüyorum. Demek, karşımda duran bu diri beden birazdan ölecek, otopsi için açılacak ve biz bir rapor tanzim edip bırakacağız. Hayat ve ölüm. Yaşamak ve ölmek. Genç olmak, yaşlı olmak, hayatı anlamak, ölümü benimsemek. Hayatı ölüme bir girizgah olarak değerlendirebilmek. Ölüme her an hazır olmak. Veya kendini hazır hissetmek. Kısacası ölümü kuşanmak. Hayata ve ölüme anlam kazandırmak. Bir sürü düşünce beynime doluşuyor. Doktor oradan uzaklaştı. Ben de peşinden gittim. Biraz acemilik kokan bir tavırla sordum. Doktor bey, serumla boğmayı verip bir yandan da idrar söktürücülerle kanını temizleyemez miydik? Doktor dönüp gözlerimin içine baktı. Kardeşim görüyorsun, burada ayakta zor duran yaşlılar bile biraz daha hayatta kalmak için mücadele ederken, bu delikanlı daha 17 yaşında ve intihara kalkışıyor. Ölmek istiyorsa neden ona mani olalım? Biraz isteğiyle baş başa kalsın bakalım. Ölüm neymiş, hayat neymiş düşünsün. Yaşamanın değerini, ailesine ne kadar acı çektirdiğini fark etsin. Dahası Allah'ı hatırlasın, kul olmayı. Ölümü ve sonrasını da tabii ki. Arkasından, beni bir kez daha şaşırtan bir kahkaha atıp şöyle dedi. Yoksa sen de mi inandın öleceğine? Ne yani, delikanlı ölmeyecek mi?
Gülerek ilaç kutularını gösterdi. Elindekiler vitamin hapı, öksürük kesici ve balgam sökücülerdi. Tuz ve su. Hintli bir yaşlı usta, çırağının her şeyden sürekli şikayet etmesinden bıkmıştı. Bir gün çırağını tuz almaya gönderdi. Yaşamındaki her şeyden mutsuz olan çırak döndüğünde, yaşlı usta ona bir avuç tuzu, bir bardak suya atıp içmesini söyledi. Çırak, yaşlı adamın söylediğini yaptı ama içer içmez ağzındakileri tükürmeye başladı. Tadı nasıl, diye soran yaşlı adama öfkeyle, acı diye yanıt verdi. Usta kıkırdayarak çırağını kolundan tuttu ve dışarı çıkardı. Sessizce az ilerideki gölün kıyısına götürdü ve çırağına bu kez de bir avuç tuzu göle atıp, gölden su içmesini söyledi. Söyleneni yapan çırak, ağzının kenarlarından akan suyu koluyla silerken aynı soruyu sordu. Tadı nasıl? Ferahlatıcı, diye yanıt verdi genç çırak. Tuzun tadını aldın mı, diye soran yaşlı adamı, hayır diye yanıtladı çırağı. Bunun üzerine yaşlı adam, suyun yanına diz çökmüş olan çırağının yanına oturdu ve şöyle dedi. Yaşamdaki acılar tuz gibidir, ne azdır, ne de çok. Acının miktarı hep aynıdır. Ancak bu acının acılığı, neyin içine konulduğuna bağlıdır. Acın olduğunda yapman gereken tek şey, acı veren şeyle ilgili duygularını genişletmektir. Onun için sen de artık bardak olmayı bırak, göl olmaya çalış. Dalganın özgürlüğü. Bir dalganın özgürlüğüydü senin aradığın. İstediğin kadar yükselmek sulardan, istediğin hızda hareket edebilmek yetisine sahip olabilmek, istediğin gibi köpürebilmek, istediğin gibi sakinleşmek, içinden geldiğince yaşamak suyunun serinliğini. O an canın ne kadar kıvrılmak istiyorsa o kadar kıvrılmak, bükülüp uzanmak kendi gölgende, kendi oluşturduğun çizgide. İstediğini boğmak varlığının içinde, istediğini yaşatmak sırtında sürükleyerek herhangi bir sahile. Bencil olabilmek adına aklına eseni yapabilmek. Yok mudur bu bencillik hastalığının sonu? Bilmiyor musun, senin özgürlüğünü sınırının, başkasının özgürlüğünün başladığı yerde sona erdiğini? Bilmez olur musun hiç? Biliyorsun da işine gelmiyor. Herhangi biri gibi olmanın rehavetini, hatta tembelliğini yaşamak hoşuna gidiyor. Kendin gibi olmaktan duyduğun tedirginlik canını sıkıyor olmalı.
Dün akşam uğradığın sahilimdeki yosunları temizlemeye çalıştım bütün gece. Hoşuna mı gidiyor bu kadar çeri çöpü toplayıp sahilime vurmak? Geçmişin her dalından bir kıymık çıkarabilmek maharet mi sence? Geceler soğudu. Artık eskisi kadar da kuvvetli değilim ki. Eskiden sabaha kadar tüm sahilimi tertemiz ederdim. Sabah ilk ışıklarıyla günün tertemiz bir sahile vurabilesin diye. Artık içimden gelmiyor, içimden gelse bile gücüm yetmiyor artık. Geçenlerde iyi bir şeyler yapmışsın. Bir sürü deniz kaplumbağasını taşıyıp suya yaşamalarını sağlamışsın. Ben o gece sahile gelemeyecek kadar yorgundum. Yatağımda sırt üstü bütün bir gece seni düşündüm. Ertesi sabah sahil tertemizdi. Kendi getirdiklerini kendin götürmüşsün bu sefer. Bensizlik yaramış sana. Kendin olmayı öğrenmek için bensiz kalman gerekiyormuş demek ki. Bir iki gün önce kalbimin iskelesiyle senden bahsettik epeyce. Vura vura sularını, tahtadan ayaklarını çürüttüğün, neredeyse yıkılmak, buz gibi sulara gömülmek üzere olan iskelemle. O da bana bencilliğini anlattı durdu. Öyle yüksekten, öyle sert vurmuşsun ki son bir aydır, kalaslara her çarpışın yıkıma giden bir kırbaç gibiymiş. Benden ne istiyor, diye sordu. Bilmiyorum ki, bilmiyordum ki. Bırak onu, benden bile ne istediğini hala anlayabilmiş değilim. Sadece bir bencillik kokusu geliyor burnuma, güya özgürlük adına. Oysa ne vardı ki seni sıkan, bunaltan? Bazen rahatlık da batar insana. Hep daha fazlasını isterken var olanları da yitirirsin farkında olmadan. Dimyat'a pirinçe giderken evdeki bulgurdan da oluverirsin işte. Kendin gibi olmayı denemek yerine sana yapıştırılmaya, yafta edilmeye çalışılan kimlikleri benimser, bir süre sonra, aslında olmadığın bir hayal kahramanının kostümü içerisinde gezdiğini zannedersin. Aynaya baktığında dev görürsün kendini. Bir kabarsan tüm kum tanelerini bir saniyede boğabilecek kocaman bir dalga.
Bir dalganın özgürlüğüydü senin aradığın. Şimdi özgürsün işte, istediğin sahile vurabileceğini sanıyorsun değil mi? Üzgünüm. Dalgaları özgür zannederken rüzgarı hesaba katmadın. Baba ve anne bir şeyler mırıldanıyorlardı uzun süren bir suskunluk ve şaşkınlıktan sonra. Ne olacak doktor bey, hiçbir şey yapamaz mısınız? Doktor. Artık çok geç. Bu durumda maalesef bir şey yapamayız. Yapsak da yararı olmaz, herhalde bir saate kadar hastayı kaybederiz. Gene de hastayı müşahede altına alalım. Ben de en az aile kadar şaşırmıştım. Delikanlının yüzüne bakıyordum. Ölüm endişesi ve ümitsizlik iliklerine kadar işlemiş gibiydi. Kendimce neler hissettiğini düşündüm. Ölüme bu kadar yaklaşmak gerçekten zor bir durum olmalıydı. Hem insan bir saat sonra öleceğini bilse neler düşünür, neler hisseder, neler yapardı. Aslında her birimizin ölüme bir saat yaklaşacağı an gelmeyecek miydi? Hayatın karmaşa ve medcezirleri arasında ölüm gerçeğini nasıl da atlıyor veya kendimize uzak görüyorduk. Şimdi bu delikanlı, geçmişini, arkadaşlarını, ailesini düşünüyor olmalıydı. Veya ölümden sonraki hayatı, yani bir saat sonrasını, belki de arkasından neler düşünüleceğini, konuşulacağını. Halbuki ne kadar çok planı vardı. Şimdi ise o planları düşünmek bir yana son saatini nasıl geçireceğine dair doğru düşünme melekesini bile kaybetmiş gibiydi. Diğer taraftan hayat devam ediyordu. İçeride yatmakta olan bir hastanın yakınları doktora bir şeyler sorarken, sedye ile bir hasta daha getiriliyordu. O ara başka bir doktor kapıdan içeri giriyordu. Biliyorum, sohbet için geliyor. Az ötede hemşirelerin küçük teybinden bir arabesk parça yükseliyor. Batsın bu dünya, hayatta ölümün iç içeliği galiba bu diyorum kendi kendime. Baba toparlandı. Yalvaran bir eda ile sorusunu tekrarladı. Hiçbir şey yapamaz mısınız doktor bey? Hiç mi ümit yok? İçeri yeni giren doktor, kaş göz işaretiyle ne olduğunu sordu.
Doktor ayağa kalkıp kesin bir ifadeyle cevap verdi. İntihar girişimi doktor bey. Geç kalmışlar maalesef, durumda ciddi, yapılacak bir şey kalmamış, sonra raporunu tanzim ederiz. Söylenenleri dikkatle dinleyen delikanlıyı ölüm gerçeğiyle yüzleşmek ürkütmüştü. Pişmanlık duygusu içerisinde ve titrek bir sesle doktora, kurtulmak için ne yapmak gerekiyorsa yapmaya hazırım. Ne olur doktor. Beni kurtarın, ölmek istemiyorum dedi. Doktor oralı bile olmadı. Ölüme bu kadar yakın bir kimseyi daha önce hiç görmemiştim. Üstelik çok da gençti. Hayalen morga gidip, gencin otopsisini düşünüyorum.